Merhaba arkadaşlar. Bugün bir yeni bir G T A beş bölümünde hoş geldiniz. Oyunu fotoğraf makinesiyle çekiyorum. Bu yani bir sıkıntı çıkaracağını sanmıyorum. Biraz görüntüde kaymalar, sallanmalar falan olur. Bu bölümümüzde Çıplaklar Kampı'na gideceğiz. Çıplaklar Kampı neredeydi? Şura. Evet. Şu, şu bölgeye gidersek. Ve şöyle bir şey yapsak. Ses de çok fazla. Işığım kötü. Bu ses iyi. Şuradan ve şöyle bir şey arayalım. Taksiyi o bizi götürsün.
Of course. Driver should be with you soon.
Evet, geliyor taksimiz. <clears throat> Silahımız yeterli. Daha da ne olsun. Silah yeterli ama taksi gelmiyor. Evet, o buraya gelsin. Oo. Götür beni, hiç bekleyemem. Uçur beni. Evet, geldik. Oyun kasma yaşadı. Neyse, sıkıntı yok. O arabaya ihtiyacım var. Neyse. Şöyle bir hilemiz var arkadaşlar. Comet diye. E S C'nin altındaki E harfine basıyoruz. Comet yazınca G T A dörtten de bildiğiniz üzere Comet sizin elinize geliyor. Porsche yani. Şu dayıyı bir öldüreyim mi? Affetmiyor buradakiler. Bir girebilirsek.
Evet, girince bu manzarayla karşılaşıyoruz, böyle vahşi insanlar. <clears throat> Silahlar ne bilmiyorum ama gerçekten şurada dursam insan herhalde. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir canım gitti. Şu anda bunların hepsi benim peşimde. Biri gitti. Şey, namluyu göremiyorum. Öleceğim. Bu sefer ölmek istemiyorum. Ama neyse arkadaşlar. Tekrar gidebiliriz. <coughs> Bu olmasaydı iyiydi ya. Neyse. Zaten taksiyle gitmiştik. Azıcık daha tut. Videoyu da kardeşim çekiyor. Kolu ağrımış.
Yeah, I need a cab as soon as you can. On its way, sir. Thanks for calling. Sounds good, thanks.
Evet, sound good text falan diyorlar. Kulağa hoş geliyor, teşekkürler falan. Gelecek yani. Çünkü bazenleri gelmiyor. Niye bu kadar buna mermi almışım? Tamam la, kornaya basma. Yaklaştır abi. Evet, waypoint'e koş. Bakalım video kaç dakika olmuş? beş kırk sekiz.
Ne yaptın arkadaşım sen? <gasps> Ya bu kadar da şanssızlık olmaz ya. Bildiğin kaplan saldırdı, jaguar saldırdı bana ya. Allah Allah, Allah Allah. Bu kadar da olmaz yani bak şu anda. Gerçekten bu kadar da olmaz. Şunu bir seçelim, lanet olsun. Yolun yordamını sikeyim ya. Gel Taksim ya, gel ya.
Can I get a cab? No problem.
No problem. I can wait a couple of my minutes. Okudum. <clears throat> Çoda. Ablacım o ne ya? Gel bakayım Taksim gelmiş, kornaya basmıyor bak. Uyuz bak hiç lan gel lan. Lan paranı vereceğiz lan. Herkes bana yüzü, yüzünü çevirdi arkadaşlar. Dedim ki birileri ver şu arabayı. Ver kaçma geri ver. Ver tamam motherfucker falan sus. Lan gel lan. Aferin in ben. Hı, çükünü yerim. Aldık baba. Araban nasıl? Karnem güzel, çok güzel bu arada. Müthiş. Çok da müthiş değil, müthiş. Çok müthiş olsa çok müthiş olurdu ama değil. İnternette video dönüp duruyor. Kayserili sormuşlar işte. Yani ne sorduklarını bilmiyorum ama en yakın arkadaşınızla nasıl tanıştınız diyordu. Normal yani normal dersem normal olabilir ya olmayabilir normaldir gibi bir şeyler saçmalıyor. Bu polisler bize bela olacak. Eğer komik video izlemek istiyorsanız size önereceğim çok müthiş, dehşet, bombastik, fantastik, ultra video var. Y G S'den sıfır çeken çocuğun kendine şey yapması, ne yapması diyelim. Kendini savunması diyelim. Evet, bu güzel oldu.
Sıfır çekmiş. Ama kendini savunuyor. Neyse siz videoyu izleyin, orada görürsünüz. Ya bir jaguar saldırıyor, bir polis geliyor. Vur, öldür lan, öldür hadi. Tamam. Tamam. on dakikadır oraya gitmeye çalışıyoruz. Bu kadar da fail olmaz ya. Ama bu sefer gideceğim. Kimseye bulaşmayacağım. Kimseye. Hiç kimselere bulaşmayacağım. Kendi başıma gideceğim. Bir de arkadaşlar flash belleğe takınca Read the Boss diye bir uygulama varmış. O uygulamayı bana bir anlatırsanız sevinirim. Sisli mi hava? Ha işte şimdi sis çıktı şimdi. Sisten önümüzü göremezdik. Bir jaguar daha saldırır. Şehrin ortasında saldırır bu sefer. Olur mu olur. Bak geliyor musun?
I'm sending one out right now.
I'm setting a great, great dedi. Great, great'i biliyorum. Anlamlı. Great. Çok iyi. Çok güzel bir şey. Babayın düşmanı. Lan adam kung fucu çıktı la. İşte tamam abi, tam sen büyüksün. Gel ya. Bak, bulaşma bana. Araba çarptı salak. Hari babam.
Come on, buddy, let's go.
Evet. Şu anda kaç lira tuttuğuna bakıyoruz. Götüne patladık lan. iki lira. Video on dakika olmuş, lanet olsun. Bunu hemen geç. Geç. Extra cost ne demek? Fazladan cost demek. Fazla cost. Şimdi orada bekçi kulübesinde duran bir tane dayımız var. O dayı sıkıntılı dayı. Evet. Onu biz uçurduk gençler. Sonra buradan münafık mı az ya arkadaş memlekette. Memlekette münafık mı az? Ben eski sistemi yapsam mı? Şimdi diyeceksiniz eski sistem ne? Ben de unuttum. Evet şu pardon unutmadım. Bu sefer de yok. Boş ver, ne uğraş. Sonra bir dahaki videomuzda da lan no, nereden sıkıyorsun? Babayın senin var ya şarap çanağınız. Ya bu kadar iyi nişancı olmamalar lazım bunların ya. Dışarı mı çık? Ya yuvarlan. Pipin mi var senin? Dur bakmam lazım. Çatla kafanı. Şunun pipisi varmış arkadaşlar. Yanımdaki çocuk söyledi. Lan vallahi bulduk lan, pipi gördük son. Aha götte gördük. Vallahi. Götü var lan. Kıl mı bunlar?
Kız sünnet mi olmuş bu la? Tövbe estağfurullah. Kadın yoksa kadın lan ne diyorum, kadın diyorum. Tövbe estağfurullah. <clears throat> Evet. Böyle her videomda size lan her videomda size bir iki tane komik video önereceğim. Tabi beni sikleyip izlerseniz. Yani ben önereceğim abi. Oo, altın gri yok. Altın gri olur mu? Normal gri. Bu sefer şurayı bir talan edeyim gençler. Biz F B I'yi basmış kişileriz ya. Gelin la, bunlar kaç yazarlar. Yollo. Al, öleceğim. Vallahi öleceğim. Neyse. Şu gördünüz yani sonuçta. Amacımıza ulaştık. Üç harfli malum aleti gördünüz. Beni uğraştırmayın bak, görüyorsunuz ölüyorum. Beceremiyorum. Üç harfli malum şey gördünüz. Şuradan iki üç adama depik atak gidek. Bir de iki video olsun hadi bu. Depi kodum hepinizi yuvarlarım diye video var. Onu da izlerseniz müthiş sevinirim. Bu da benim konuşma şivem. Biz Kayserliyik. Pat diye aparlardı çakarım götü. Göt değil çene tabi de neyse. Allah it. Bak şimdi bu bir çaktın bize öper biz. Bak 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 bak. Hello gel gel gel. Gel piç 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 piç. Ça ta ta. Ha, ne oldu? He, ne oldu? Ne oldu? Depi kodum buraya yapmışım ya. Bağırıyor abbamız. Neyse. Şu şöyle bir silah var oyunda. Yani tabi siz biliyorsunuz da ben yeni öğrendim. Ben acemiyim. Stunt diye. Şimdi böyle güzel göt tablolarınızı